Akaryakıt zamları Türkiye genelinde şehirler arası otobüs firmalarını iş yapamaz hale getirdi. Sıkıntılarını İlke Haber Ajansı muhabirine anlatan sektör temsilcileri hükümetten acil destek talebinde bulundu.
Son bir yılda benzin ve motorine yüzde üç yüzü aşan oranlarda zam yapıldı. Bu durum taşımacılık sektörünü olumsuz etkiledi. Zamlardan en çok etkilenenler arasında şehirler arası otobüs firmaları yer aldı. İlke Haber Ajansı muhabirine konuşan sektör temsilcileri kontak kapatma noktasına geldiklerini belirtti.
Yani şu anda biz sefer yapamama durumuna gelmişiz. Akaryakıt zamlarından dolayı çok büyük sıkıntı içerisindeyiz. Gelirimiz giderimizi karşılamadığı gibi her seferde zarar ediyoruz. Günlük bir lira iki lira zam geliyor. Bu da tabii sonu ne olacak belli değil.
Otobüs e, biletleri yedi yüz sekiz yüz e, civarlarında olması lazımken biz hala dört yüz T L'ye taşıyoruz. Bu bizim için çok büyük bir e, sıkıntıdır. Böyle giderse e, bir ay içinde otogarda kimse bu otogarda otobüs kaldıramayacak hale geliriz yani.
Zararına çalıştıklarını belirten sektör temsilcileri yolcu ücretlerinin artırılıp akaryakıt desteği verilmesini istedi.
Yani en azından otobüsçülere, firmalara e, bir e, mazot konusunda bir destek vermesi lazımdır. Yani başka da yapabilecek hiçbir şey yok.
Şimdi uçağa e, nasıl destek veriliyorsa, destek e, alınıyorsa, bizde de o şekilde olursa, yani bu da Ö T V'nin inmesi, mazotun düşük fiyata verilmesi demek. Kendimize bir çeki düzen veririz en azından. Kar, karı bir yere bırak da en azından zarar etmeyiz.